Bu da kendin konuş.
Merhabalar, geldim ben bugün yaşlılara. Hacı amca nasılsın? Hacı amca.
Konuşsana konuş.
Sağ ol, iyiyim.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Sağ ol.
Beğendin mi?
Çok güzel, eline sağlık.
Teşekkür ederim. Nasıl?
Orta.
Orta. Kekimi beğendin mi?
Çok güzel, eline sağlık.
Teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Ab, ab, hep yapacağım. Yaptığım yemekleri size getireceğim. Tamam mı? Hmm. Öyle. Burada bu kabak tatlısı. Bu da hamsi böreği.
Hepsi bilemedim.
He.
Öğrendi bilmezler.
Sen böre- hamsi böreği Karadeniz Giresun'da yapıyorlar işte. Karadeniz böreği.
Başka yer hamsi pilavı diyor.
E, sen konuşsana. Ha, söyle.
Ben mi? E, başka yer hamsi pilavı diyebilir ama hamsi böreği diyoruz biz.
Ha. He.
Çəkmə məni Leyla.
Seni çekmiyoruz.
Heh. Gürc ha, Gürcistan'dan evli olan eniştem bu halamın yerine gelen bu da bizim halamız.
Evet.
Leyla'cığım hamsi böreği yapmış. Hamsi pilavlı. Kabak tatlısı kek yaptı getirdi. Halamla enişteme.
Sağ olsun Allah. Oğlanlar sağ olsun. Allah yardım.
Teşekkür ederim.
Allah yardımcısı olsun.
Teşekkür teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Zaten Hatice ablası yanından hiç çıkmaz Leyla'nın başının belası.
<laughs> Yok şeydin, sen neydin?
Menajer.
Menajer.
Menajer yine geldi.
Menajer.
Hı hı.